Sevgili kardeşlerim, haftanın peraşası Behukotay genelinde konu olarak eğer Tanrı'nın emirlerini yerine getirirsen ben de sizlere güzel bir yaşam sürdürmeye hak kazandıracağım. Doğadan faydalanacaksınız. Yağmurlar zamanla yağacak ve ekonomik olarak güzel şekil olacak. Ancak buna karşılık eğer siz benim sizlere emrettiğim yolda yürümezseniz, bana karşı gelirseniz o zaman sizi ceza olarak doğanın güzelliklerinden istifade ettirmeyeceğim. Topraklar çöl olacak diye bir ikazda bulunuyor. Buna mukabil Tora öyle bir pasuklar söylüyor ki ileride Yahudi istikbalinin tarihini ufak bir film gibi özetledi. Sizi dağıtacağım bütün dünyaya. Dikkat ederseniz dağıtacağım. Dağılacaksınız değil. Dağıtacağım. Kendi planına, kendi Tanrı'nın düşüncesine göre dünyada dağıttıracak. Ve orada zorluk çekeceksiniz. Ve orada düşmanlarınız sizi yok etmek isteyecek. Bu tarihi olaylar biz gördük. Ancak bir taahhüt var ki, bir cümle var ki işte bu Yahudiliğin temelini teşkil eden. Tanrı diyor af gam zot biyotem. Siz bütün bu yerlerde olmanıza rağmen atalarınızla yaptığım anlaşmayı bozmayacağım. Anlaşmayı tatbik ettireceğim ve sizi orada koruyacağım. İşte bu Yahudi toplumunun tarihçesinin kendisi değil mi? Bütün bunlar 3300 sene önce Moshe Rabbeinu tarafından söylendi ve bütün bunları gördük. Ve Pasuk'un bu kaybolmayacaksınız, sizi koruyacağım cümlesi işte bu Yahudi toplumunun ışığı olmuştur. Toprakları bir taraftan virane bırakacağım. Virane bırakması Tanrı'nın bir lütfudur. Eğer orada bir yerleşim olsaydı tekrar anlaşmaya göre kendi sahiplenmek istediği topraklara daha zor olacaktı.
Onun için Tanrı'nın yaptığı her şey daima bizim onun yolunu takip ettiğimiz zaman daima o bizimle beraberdir. Tanrı'ya duam, o bizimle beraber ama biz onunla beraber olalım. Bu bütün dünyadaki tahribatlar sona ersin ve güzel bir sulh içinde huzurlu bir dünyada yaşayalım. Hepinize Şabat Shalom.